Kurtarın beni, kurtarın, kurtarın. Hayır, hayır. Boğulacağım. Hayır, hayır. Batıyorum. Batıyorum. Hayır. Kurtarın beni. Lütfen kurtarın. Boğuluyorum. Yardım edin. Yardım edin. Kurtarın beni. Kurtarın. Hayır.
Nereye gittiler? Mahir?
Vishakha! Ruhi, burada kötü bir hava seziyorum ben. Kötü bir şeyler olmuş gibi. Bu hiç iyi değil.
Haklısın, ben de aynını hissediyorum. Sumitra bizim burada olmadığımızı anlamış. Mahir'le Vishakha'nın da bu odada olduğunu biliyordu sonuçta, değil mi?
O zaman ikisinin de hayatı tehlikede.
Kurtarın beni. Yardım edin. Batıyorum. Boğulacağım. Boğulacağım.
Vikrant, ben ikisinin de burada olduğuna eminim. Açsana.
Hoş geldiniz. Eliniz boş mu geldiniz? Yoksa yılan kristalini mi getirdiniz ha?
<laughs> Biliyorduk yılan kraliçesi. Geleceğinizden kesinlikle emindik. O yüzden burada böyle bekliyorduk. Hem de bütün aile. Nasıl ama?
<laughs> Akbabaları çok yorduğunuzu duyduk.
İyi mi?
Sadece yormamışlar. Bir de onları kandırmışlar.
Vishakha ile Mahir nerede? Onlara ne yaptınız?
Önce sen söyle. Yılan kristali nerede ve onunla ne yaptınız? Ne bakıyorsun bana öyle? Ben her şeyi biliyorum çünkü bunların hepsini ben planladım tatlım. Anladın mı? Önce yılan kristalini alman için seni mecbur bıraktım. Sonra da akbabaları arkanızdan yolladım. Onları atlatacağınızdan emindim. Hepsini doğru bildim.
Peki onların bir işe yaramadığını bile bile neden onlarla anlaşmaya çalıştınız?
Rohini, konumuz bu değil şu anda.
Mahir'le Vishakha'nın nerede olduğunu sordum.
Nerede? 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 Nerede?
Bak, bu kızdan öğreneceklerim var Rohini. Çok güzel bir soru sordu. Mahir'le Vishakha nerede bakalım? Biliyorum. Sadece ben biliyorum. Öğrenmek istiyorsan benimle gel. Hadi. Gel yılan kraliçesi. Bizi takip et. Gel yılan kraliçesi.
Mahir! Ah!
Vishakha! Vishakha!
Aşk gözünüzü kör etmesin. Yerde bilva yaprakları var. Daha ileri gidemezsin.
Orada olsam bile Mahir'i kurtaramazdım. Affet beni ne olur Bela. Ben buradayım ve Mahir'e bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Sumitra!
Dur Vikrant. Bugün değil. Oraya bak. Hayatı şu an tehlikede ve her an ölebilir.
Bak Sumitra, eğer onlara bir şey olursa seni...
Sorumlusu sensin. Kendinden başka kimseyi suçlayamazsın. Çünkü bunları ben başlatmadım Bela. Sen başlattın ve ancak sen bitirebilirsin. Çok basit aslında. Bu kadar büyütmeye gerek yok. Sonuçta küçük bir taş parçası sende olduğunu biliyorum. Hadi ver. Yılan kristalini bana ver.
Hayır Bela, onu dinleme. Yılan kristalini verme sakın ona.
Anne!
Kimi dinleyeceksin? Onu mu? Vishakha kocanın ölmesini istiyor. Çünkü onun kocası sana deli oluyor. O yüzden de Mahir'in ölmesini istiyor. Bak Bela, su yükseliyor. Mahir ölecek. Daha ne düşünüyorsun?
Mahir'e bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Hiçbir şey.
Düşünmene gerek yok Bela. Söylediklerimi çok çabuk unuttun. Orada bilva yaprakları olduğunu ve ileri gidemeyeceğini. Benim iznim olmadan adım atamazsın. Ve eğer Mahir'in yanına gitmeye çalışırsan...
Hayır. Suyu kapatın. Kapatın dedim size. Kapatın diyorum.
Mahir! Vishakha! Ne biçim bir kadınsın sen? Ne biçim?
Acımasız, kötü, gaddar. Bütün bu özellikler bende var. Ben buyum. Çok şanslıyım değil mi? Sen de öyle düşünüyorsun. Daha da şanslı olmam için yılan kristalini bana ver.
İmdat! İmdat! Kurtar beni! Kurtar!
Derin nefes al.
Vay! Olaylara bakın. Stadyumda futbol maçı seyretmekten daha eğlenceli. Anne bir şey istiyorum. Evin yeni hizmetçisi Kuhu'ya söylesene. Yiyecek bir şeyler hazırlasın, seyrederken atıştırırız.
Burada olsa ve bunları görse Mahir'den önce ölür herhalde.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Çok korkak zaten. Ama bu ölüm oyununu seyretmek çok eğlenceli, biliyor musun?
Bunun neresi eğlenceli?
Bize göre çok eğlenceli. <laughs> Yorum yapayım mı? Evet, Mahir'in arkadaşı Viş'in düşünceli olduğunu görüyoruz. Ne yapması gerektiğini düşünüyor ve ne yapmaması. Ne yapacak? Viş'in beynini ve bilva yapraklarını kullanacak mı? Yoksa kendi hayatını tehlikeye atarak onu mu kurtaracak? Az sonra.
Evet. Bahisler açılmıştır. <laughs>
Susun. Kesin sesinizi. Hiç komik değil bu.
Ama çok eğleniyoruz. <laughs>
Suyu kapatın. Durdurun artık bunları.
Mahir, Mahir elini ver. Mahir elini ver. Hadi elini ver.
Hangisi hayatta kalacak, hangisi ölecek?
Evet, ikisinin de ölmesi gerekir. Ama hangisi önce ölecek diye iddiaya girebiliriz.
Bence bu oyun 5 dakikadan fazla sürmez.
4 dakika.
3.
Bence ikisi de bir dakika içinde ölecek.
Bırakın onları.
Asıl sen bırak. Yılan kristali sevdasından vazgeç ve onu bize ver.
Evet Bela, annem haklı. Yılan kristali sevdasından vazgeç ve bana ver.
Önce suyu kapatın Mahir. Mahir! Kristali mi istiyorsunuz? Tamam. Ama onu size vermek için şartlarım var. Önce ikisini de bırakın.
Hayır olmaz yılan kraliçesi, bu sefer pazarlık edebilecek bir durumda değilsin ne yazık ki. Şu anda seni dinlemek zorunda değiliz. Sen bizi dinlemelisin.
Doğru. Bak Bela. Başka bir şansın artık yok ve Mahir'in de başka bir hayatı yok.
Suyu daha çok açın. 5 dakika öyle kalsın. Ben kazanacağım.
Nefessiz kalacak. Hayır. Yılan kristalini vereceğim.
Çabuk ol Mahir'in vakti kalmadı artık. Ne düşünüyorsun?
Yuvraj!
Anne, yılan kristali.
Yuvi! Bela, onu bana getir.
Önce onları bırak.
Beni hiç dinlemeyeceksin. Rinki! Bana ver. Bela, yılan kristalini bana ver.
Yılan kristali, yılan kristali bizim.
Nihayetinde bunu da gördük. Yeni yılan kraliçesi olduğun için tebrikler Sumitra.
Vishaka dikkat et. Mahir. Vishaka!
Hoşça kal. Affedersin, elim çarptı.
Vikrant, Vishaka'yı çıkar. Mahir kalk. Mahir lütfen kalk hadi.
Vishaka! Vishaka!
Vishaka!
Vishaka sakın korkma. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Bunu kıracağım şimdi. Vishaka! Seni kurtaracağım. Yeter ki sen korkma Vishaka. Ben buradayım Vishaka. Korkma.
Mahir iyi misin? Mahir! Vishaka nasıl söyle?
Ah Rinki, sen ne yaptın?
Ne yapacağım? Son dokunuşu da ben yaptım.
Vikrant ne yapıyorsun? Çıkarsana onu.
Vishaka hayır. Hayır.
Mahir kalk, kalk hadi. Kendine gel lütfen, kendine gel hadi.
Hayır Vishaka, hayır. Vishaka!
Vishaka!
Hayır.
Uf, Yuvi. Öldü galiba.
Hayır Vishaka, hayır. Hayır.
Vishaka!
Olamaz, hayır. Hayır.
Sumi, yılan kristali artık sende. Hakkımızı ver.
Yılan kraliçesinden hakkını isteyemezsin. İki elini birleştirip rica edebilirsin ancak. O zaman yılan kraliçesi belki sana acır. Yılan kristaline bakın, çok güzel.
Şahane. Çok güzel.
Hayır, hayır Yuvraj, çok yaklaşma. Yılan kristali burada. Ve bundan sonra onu siz koruyacaksınız. Gerekirse hayatınızı bile tehlikeye atacaksınız. Ve eğer yapmazsanız o zaman hepiniz ölürsünüz. Unutmayın ki yılan kristali sizden daha önemli.
O kadar yakın değil.
Gördünüz mü? Benden başkası ona dokunmaya çalışırsa o zaman böyle yanacak işte. Yılan kristaline ancak yılan kraliçesi dokunur. Bela onu bana verdi ve o artık sadece benim. Anlıyor musunuz? Gidelim. Diğer görevlerimizi de yapalım hadi.
Tamam.
Hey, sen neden ağlıyorsun? Ağlama canım, gel bakayım.
Ne kadar dikkatsiz olduğuma inanamıyorum gerçekten. Ruhi'nin pişik kremini bulamıyorum. Nereye koydum ki?
Çekmecede olabilir. Ku, baksana orada mı?
Her yere baktım baba. Bulamıyorum. Bultu nerede acaba? Ruhi'nin eşyalarının nerede olduğunu benden daha iyi bilir o. Pudra lazım oldu ve Bultu ortada yok.
Ku, çocuk sana bakınca korkuyor işte. Sakin ol biraz lütfen.
Dolabın ikinci çekmecesinde. Kaç kere söyledim sana bunu?
<laughs> Teşekkür ederim Bultu, iyi ki geldin.
Al bakalım.
Burada sana çok ihtiyacım var. Nerelerdeydin bakalım?
Ben... Küçük kardeşim Çintu burada.
Çintu, içeri gel. Çintu.
Canıma okudu gerçekten.
Çintu, neden orada duruyorsun? İçeri gelsene. Ne oldu Çintu?
Bu çocuk beni mahvetti. Ders çalışmak istemiyor ve benim tepemi arttırıyor. İyi davranmayın, ona kızın. Çalışması gerekiyor. Sürekli ders çalışacağını ona kaç kere söyledim. Ama onun aklında hep başka şeyler var. Kriket sopası almak veya sahada oynamak istiyor. Sınavdan kötü not alırsan o zaman görürsün.
Bultu yeter artık. Çocuğa bu kadar baskı yapma. Çintu, ne oldu?
Ona hayatın gerçeklerini gösteriyorum. Hayat bir mücadeledir. Okumayanlar hayatta asla başarılı olamaz ve hep bir adım geride kalır.
Tamam, tamam anladım. Onunla ben konuşurum. Sorun nedir? Okulu mu sevmiyorsun? Sevmiyor musun? Harika. Çok iyi. Okula neden gittiğimizi biliyor musun sen? Öğrenmek için. Neden öğreniyoruz? Dünyayı daha iyi anlamak için öğrenmek zorundayız. Bak canım, dersler gözünü korkutmasın, keyif almaya çalış. Eğer bir sınavdan kötü not alırsan hiç sorun etme ve çalışmaya devam et. Ama asıl başarısızlık ne sence? Şansın varken yapmamak. Demek ki başarısız olsan bile denemeye devam edeceksin, tamam mı? Hı?
Gözlerim yaşardı. Keşke çocukken bizimle de böyle konuşsaydın.
Ha, sizin çocukluğunuzu kaçırdım.
Anladın mı Bultu? Çocuklar gerektiğinde ders çalışır.
Evet Bultu. Ben de bütün babalar gibiydim. Ama dersler konusunda çok sıkıydım. Onları bazen rahatsız ediyordum ama şimdi anlıyorum ki onlara baskı yapmadan öğrenmelerini sağlamamız gerek. Kendilerinin öğrenmesine izin vermeliyiz. Çocukların da kitapları sadece okumaları değil, onları anlamaları gerekiyor. Tamam mı? Kitaplar en iyi arkadaşımız olmalı. Hı?
Ben bunu yapamam, hayır. Ben bunu yapamam.
Yapmak zorundasın Vikrant, senden başkası yapamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.